Massey Ferguson 240S mi? Türk Fiat 480 mi?
240 S bir efsane ama ben fiyatçı olduğum için 480 diyorum.
480 mi? Ford 3000 mi?
Ford'a karşı ayrı bir sempatim var. O yüzden Ford 3000.
Ford 3000 mi? Türk Fiat 540 mı?
Tabii ki de efsane 540 ya.
540 mı? Universal 445 mi?
540'la yola devam.
540 mı? Steyr 8053 mü?
Steyr çok güzel bir traktör ama 540 etmez. O yüzden 540'la yola devam.
Türk Fiat 540 mı? New Holland 54C mi?
Çok büyük bir soru. 54C bambaşka bir traktör ya. Kesinlikle 54C.
54C mi? Ford 3600 mü?
Ford'ları çok seviyorum ama burada kesinlikle tabii ki de 54C ile yola devam.
Peki son olarak 54C mi? New Holland 5556 mı?
Finale yakışır bir soru gerçekten. Ama ben her ne olursa olsun 54C bir efsanedir. Efsane kalacaktır diyorum. O yüzden 54C.
O zaman senin traktörün 54C.
Eski modellerden en iyi 45-55 beygir arası traktörü bulduk. Peki siz hangisini seçerdiniz? Fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayınız ve devamı için takipte kalınız.